Rüşvet ve yolsuzluk iddialarıyla gündeme gelen Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Korkmaz Karaca sağlık sorunlarını gerekçe göstererek istifa etti.
Beni bulup getirmek gerçekleri değiştirecek.
Suç örgütü lideri Sedat Peker'in rüşvet ağı iddialarında adı geçen Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politika Kurulu üyesi Korkmaz Karaca istifa ettiğini duyurdu. AKP Merkez Yürütme Kurulu üyesi olan Korkmaz Karaca yaptığı yazılı açıklamada görev sürem boyunca hazineden tek kuruş maaş, araç, yakıt vesaire almadım iddiasında bulundu. Tüm görevlerinden istifa ettiğini duyuran Karaca sağlık sorunlarını gerekçe gösterdi. Suç örgütü lideri Sedat Peker, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Serkan Taranoğlu'nun yatırımcı Mine Tozlu Sineren'e Korkmaz Karaca isimli Cumhurbaşkanı danışmanı da sorununuzu halletmek için sizinle temas kurmak istiyor. Sakın onunla temasa geçmeyin, sizden çok para ister dediğini iddia etmişti. Peker daha önceki paylaşımlarında da Korkmaz Karaca'nın yurt dışında kara para aklamaktan tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz'ın hediye ettiği lüks marka aracı kullandığını öne sürmüştü. Yolsuzluk ve rüşvet ağına adı karışan Karaca'nın danışmanlık adı altında birçok kuruluştan para aldığı, başta Sütaş firmasının sahibi olmak üzere birçok firmanın da özel işlerini halledip rüşvet aldığı ileri sürülmüştü.